Amerikan hisse senetleri Başkan Joe Biden'ın varlıklar için sermaye kazancı vergisini ikiye katlayarak %40'a yaklaştırmayı önerdiğini söylemesinin ardından Mart ayının ortasından bu yana en büyük düşüşünü yaşadı. Diğer yandan Bloomberg tarafından derlenen verilere göre 50 günlük hareketli ortalamalarının üzerinde işlem yapan Russell 2000 üyelerinin sayısı %40'ın altına düştü. Bu oran daha büyük hacimli S&P 500 için yaklaşık %80'di. Sundial Capital Research kurucusu Jason Kupfer konuyu bunun daha büyük bir şeye dönüşüp dönüşmeyeceğini söylemek için henüz çok erken, ancak önceki örnekler Amerikan hisse senetleri üzerinde benzer baskılara yol açtı şeklinde yorumladı. Virüs konusunda da işler beklendiği gibi gitmiyor. Amerika aşılama oranlarında dünyanın geri kalanıyla ayrışmaya başlamasına rağmen New York hala 2 milyon vaka bildirmeye devam ediyor. Dünya çapındaki vaka bildirimleri ise Asya Pasifik kaynaklı olarak tekrar yükselmeye başladı. Seans boyunca açıklanan ekonomik verilerle birlikte karışık seyreden endeksler vergi açıklamasıyla birlikte sert düşüş yaşadı. Dow Jones ve Nasdaq endeksleri %0.94, S&P 500 %0.92 oranında değer kaybetti. Dow Jones endeksinde bütün sektörler negatif bölgede günü sonlandırırken hammadde sektörü %6 değer kaybederek dikkat çekti. Endekste en az değer kaybeden sektörler ise %0.5 ve %0.7'lik kayıplarla iletişim servisleri ve takdirsel tüketim ürünleri oldu. S&P 500 endeksinde ise gayrimenkul en az kayıp yaşayan sektör olurken hammadde %1.75 ve enerji %1.4'lük düşüş yaşadı. Teknik olarak 4200 seviyesini test etmeye hazırlanan S&P 500 endeksi, vergi şokuyla beraber önemli bir destek seviyesi olan 4100'e yaklaştı. Kırılması durumunda 20 günlük hareketli ortalama seviyesi olan 4081 ve 50 günlük hareketli ortalaması olan 3971 seviyeleri takip edilecektir. Avrupa endeksleri günü pozitif şekilde sonlandırdı. Euro Stoxx 50 endeksi %1, FTSE 100 endeksi %0.6 ve DAX endeksi %0.8 oranında primlendi. FTSE 100 endeksinde gayrimenkul ve altyapı sektörleri %1.8 civarında değerlenerek en iyi performansı sergilerken, enerji yatay negatif kapanarak endeksin en kötü performans sergileyen sektörü oldu. DAX endeksinde ise %3 civarı değerlenen altyapı ve IT en çok değerlenen sektörler olurken, ham madde ve finans en zayıf performansı sergileyen sektörler oldular. Ekonomik veri takviminin zayıf olduğu günde Avrupa Merkez Bankası faiz oranlarında değişiklik yapmazken, Amerika tarafında haftalık işsizlik maaşı başvuruları beklenti olan 610 bin seviyesinin altında 547 bin, Mart ayı ikinci el konut satışları beklentinin hafif altında 6.01 milyon, Nisan ayı tüketici güveni beklenti olan -11'in üstünde -8.1 ve öncü endeks beklentinin hafif üstünde %1.3 olarak açıklandı. Bugün piyasalar Avrupa ve Amerika market verilerinin yanı sıra Amerika yeni ev satışlarını takip edecek.
Dolar, beklenenden düşük gelen işsizlik maaşı başvuruları verisinin etkisiyle tüm G10 para birimleri karşısında değer kazandı. Gün içinde iki kez 91 seviyesini test eden dolar endeksi, pozitif gelen verilerden sonra gün içi en yüksek seviye olan 91.38 seviyesine yükseldi ve Amerika kapanışında 91.28 seviyelerinden işlem gördü. Güne 1.20.35 seviyesinden başlayan Euro-dolar paritesi hem Amerika'dan gelen güçlü veriler hem de Avrupa Merkez Bankası'nın varlık alımı konusunda salgının etkileri tamamen geçene kadar piyasaları desteklemeye devam edeceklerinin mesajını vermesi üzerine 1.20 seviyelerine geriledi ve günü %0.17 değer kaybederek sonlandırdı. Güne 1.39.30 seviyelerinde yatay başlayan sterlin dolar paritesi, 50 günlük hareketli ortalaması olan 1.38.74 seviyesinin de altına gelerek günü 1.38.40 seviyelerinden %0.65 değer kaybederek sonlandırdı. Amerikan tahvillerindeki yatay seyir dün de devam ederken 10 yıllık tahvil getirisi değişmeyerek %1.55 seviyesinden işlem gördü. Avrupa bölgesi tahvillerinde de sakin bir gün geride kalırken getiriler karışık seyretti. Almanya 10 yıllık tahvilin getirisi yaklaşık 1 baz puan yükselerek eksi %0.26 seviyesinden işlem görürken, Fransa 10 yıllık tahvilin getirisi de yine 1 baz puan yükselerek %0.08 seviyesinden günü sonlandırdı. Türk Hazine Euro tahvilleri kurdaki harekete paralel olarak negatif seyir izledi. Getiri eğrisi genelinde 8 ila 10 baz puan genişleme olurken 5 ve 10 yıl vadeli tahviller sırasıyla %5.64 ve %6.64 getiri seviyelerinde işlem gördü. 5 yıllık ülke risk primi de 10 baz puan yükselerek 418 seviyesinden günü sonlandırdı. Şirket ve banka kıymetleri ise hazine kıymetlerine göre yine kuvvetli kalmaya devam etti ve yatay pozitif işlem gördü. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.